Şimdiki eğitim videomuzda nasıl navigasyon yapıldığı hakkında bir simülasyon sunacağız. İlk önce navigasyon menüsüne giriyoruz. Karşımıza gelen harita ekranında uydu konumumuzu harita üzerinde kırmızı nokta olarak tespit edene kadar bekliyoruz. Bu bekleme sürecinde açık bir alanda, yani cadde veya sokakta olmamız gerekmektedir. Yaklaşık bir dakika bekledikten sonra uydu konumumuzu tespit etti. Bu bekleme süresi bulunduğumuz konum itibariyle bir ila beş dakika arasında farklılıklar gösterebilir. Şimdi gideceğimiz noktanın adresini girerek navigasyon yapacağız. Navigasyon yapmak istediğimiz adresi seçtikten sonra sür komutuna tıklıyoruz.
Rotanız hesaplandı.
Adres bulmanın en kolay yolu Navking navigasyon cihazları ile yolunuzu kaybetmeden navigasyon yapmanın keyfini çıkartın.
Yolu takip et. beş yüz metre sonra sağda kal ve hemen ardından sağda kal. Şimdi sağda kal ve hemen ardından sağda kal.
Şimdi sağda kal ve sonra solda kal. Yolu takip et.